Sevgili kardeşlerim, bakın bir gözlük alıyoruz. 150 milyon. İki tane göz aldık, 5 kuruş vermedik. Gözlerin hesabını, gözlüklerin hesabını ödedik. Gözlerin hesabı orada. Bir çift ayakkabı, ayağın kabı, kılıfı, ayak kılıfı. 150 milyon, 100 milyon ayakkabısına göre. İki tane ayak aldın, kaç para verdin? Hiç vermedim. Hesabı orada. Devlet ceryan veriyor, ay başında kağıt gönderiyor. 3 güne kadar ödemezsen keseceğim diyor. Cenab-ı Allah gökyüzüne güneşi koymuş, hiç böyle bir tehdit etmiyor. Hesabı orada. Aydan bu kadar, güneşten bu kadar, kulaktan bu kadar, burundan bu kadar, gözden bu kadar, böbrekten, ciğerden bu kadar. Bir fatura çıkacak karşımıza, feleğimizi şaşırırız vallahi. Onun için bu faturanın fazla yüksek çıkmaması için burada ne yapacağız? Hayır, hasenat işlemeye çalışacağız. Bir kardeşimize bu hakikatleri duyuracağız. O da imana gelmek için ona da bir sebep olma cihetine, hidayet Allah'ındır. Sebep olma cihetine gideceğiz. Çünkü diyor bir kişinin imanının kurtulması dünya ve dünya içindekilerden hayırlıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Onun için iman çok muazzam bir mesele. Bir insanı öldürmek diyor ayet-i kerimede bütün insanları öldürmek gibidir. Bir insanı hayatlandırmak bütün insanları hayatlandırmak gibidir. Biz zaten kimseyi hayatlandıramayız da Rabbimiz onu anlayalım diye bize ayet-i kerimede. İşte bir insanı buraya getirmek, bu hakikatleri duyurmak o insanın hayatlanması.